Şu an sürüyü kaldırmaya başladık. Otlatmaya doğru. Önce sulayacağız ağaçların oradan. Sonra da otlatmaya doğru götüreceğim. Su. Ay ay. Ay ay. Ey. Sürü de şu Karatepe'nin yamaçlarına kendini tutuyor. Sabah sabah şu yamaçları çıkmak eziyet. Çünkü taşlık arazi, kayıp düşüyorsun sürekli. Ondan dolayı aşağı doğru bugün götüreceğim sürüyü. Sürüyü şu anda sulama bölgesine getirdim. Sürü suya doğru gidiyor. Ve ondan sonra aşağıdaki düzlüklere doğru ağız değişikliği olsun diye götüreceğim. Bugün güneşli bir hava olacak. Gökyüzünde neredeyse bir bulut taneciği yok. Akşamları soğuk, gündüzleri sıcak oluyor bu aralar. Özellikle gece sanki kar soğuğu varmış gibi, kar yağmış gibi bir soğuk var. Tabii yüksek yerlerde kar yağmış. Ama bu aşağılarda onun soğuğunu hissediyoruz. Köpeklerimiz Gırcı hemen şurada. O da suya doğru gidiyor. Kaplan daha barxananın oradan gelmedi. Çapran da sürünün ön tarafını kontrol ediyor. Şu anda ağaçların arasında. Bu şekilde güne başladık.
Sürüyü otlatmaya çıkardık. Suladıktan sonra. Bir de bazı arkadaşlar yorum yapmıştı. El feneriniz niye yok? El feneri iki tane var. Ama biz sabah çıkıp akşam barkananın üzerine gittiğimiz için artık gündüz vakti nasıl olmuşsa güneş panelinin kablosu kopmuştu. El fenerleri şarj almamıştı. Ondan dolayı yanmıyorlardı. Onu tamir ettim. Şu anda herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Bir de kurt gündüz niye görünmüyor diye söyleyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar, şu anda sürülerin tamamı bu demin gösterdiğim sürü suladığım yere yakın koyun yatakları ve bölgede de şu anda sadece bizim köye ait 5 tane sürü var. Bu da biz de tam hepsinin ortasında olduğumuz için gündüz görme şansımız yok denecek kadar az. Çünkü sürülerin içinde olduğumuzdan dolayı tabi biz de görmek isteriz. Bölgede kurt var. O da gece geliyor. Tilki var. Yani var ama gündüz göremediğimizden dolayı gece ancak görebiliyoruz. Bunu söylemek istedim. Sürüyü şu anda düzlüklere getirdim. Şu an düzlüklerde iyice yayılmış.
Sıcaklık da artık yavaş yavaş artıyor. Keçiler de düz araziyi sevmediğinden dolayı sürekli dere kenarlarına atıyorlar. <clears throat> Burası onlara göre bir yer değil tabi. Ama işin kötü tarafı sürüyü de kendileriyle ilerletiyorlar. Artık sürüyü yavaş yavaş sulama bölgesine doğru götürüyorum. Sıcak da etkisini göstermeye başladı. Sürü de kahvaltısını iyi yaptı. Artık ağırlaştı. Bu da yavaş yavaş sulama bölgesine doğru gitmemizi söylüyor. Sabahtan beri şu düzlüklerde özellikle keçileri kontrol etmek beni bayağı yordu. Bir de bu koyun şevin olmuş. Zamanda sulama bölgesine doğru gitmezsek artık sıcak arttıkça ağırlaşacak, gitmeyecek. Bu da yine benim işimi zorlaştıracak. Şu an sürüler suyun üzerinde. Halit abinin sürüsü orada. Müjde'nin sürüsü de muhtemelen şu ağaçların altında. Polat'ın sürüsü de şu anda sulamaya doğru gidiyor. Bizim sürümüz de hemen benim alt tarafımda. Ben de sıramı bekliyorum. Bizim köpeğimiz Kaplan. Sürümüz de hemen şu aşağıda.
Polat da suladıktan sonra sıra bana gelecek. Ben sulayacağım. Neden? Sürüyü suladık şimdi. Koyun yatağına doğru götüreceğim. Orada yemeğimi yedikten sonra tekrar sulayıp otlatmaya çıkaracağım. Ha? Anakma ya. Bazı arkadaşlar ısrarla çoban köpeği için iki tane kangal getir diyor. Haklılar da, kangallar gerçekten özel köpekler. Ama kangal köpeğini getirdiğin zaman çok güzel köpeklerin yanında, çoban köpeklerinin yanında eğitmen lazım ki yarın öbürsü gün sadece sana ait bir sürü olduğu zaman koruyabilsin. Aksi takdirde kangallar bekçi köpeğinden farkı olmuyor. Bunun denenmesi daha önce yapılmış burada. Ondan dolayı şu anda bu köpekler köyün en iyi çoban, yani çoban köpekleri. Sürü koruma içgüdüleri çok iyi. Özellikle dişi köpeğimiz daha da iyi. Seneye Allah nasip ederse iki tane kangal yavru köpek getirtmeyi düşünüyorum. Bunların yanında eğitip, çünkü bunların tecrübesi gerçekten çok iyi. Bunların yanında eğitip ondan sonra sürüye katmak istiyorum. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi sürüyü de yavaş yavaş sulamaya doğru götüreceğim. Ama Halit abinin sürüsü ve Polat'ın sürüsü önce gidecek. Sonra da ben oradan sürüyü sulayıp akşam mesaisi için otlatmaya çıkaracağım. Şu an sıramı bekliyorum. Sürüyü suladıktan sonra şimdi otlatmaya çıkardım. Hemen sürü şurada alt tarafımda. Sürünün yönü değişti. Şimdi ben onu çevirmem lazım. Bu şekilde akşam mesaisine başladık. Şu an Kaplan ve Çapran bizimle geldi. Dişi köpeğimiz de barhananın üzerinde, tilki geliyor. Ondan dolayı orada bağladık ki tilkiyi bırakmasın barhanaya girmesine.
Şu an sürüyü Kılışkan'ın üst tarafı, Aktepe'nin alt tarafındaki çizgili taşların altına getirdim. Sürü güzelce yayılmış. Ben de arkadan kontrol ediyorum. Arkada kalan var mı yok mu diye. Çünkü burası dere yatakları çukurlarla dolu. Herhangi bir aksilik olmasın. Ondan dolayı kontrol ede ede geliyorum. Bir taraftan da gözüm önde olası risklere karşı. Çünkü ufak bir dalgınlık burada riske sebep olabilir. Akşam üzeri, ondan dolayı dikkat etmem lazım. Sürüyü şu anda bu yamaçlarda otlatıyoruz. Artık yavaş yavaş güneş de batıyor. Bu kısım gölgelik oldu. Köpeklerimiz de kaplan ve çapran sürünün arkasından geliyor. Ben de üst taraftayım. Her tarafı görecek şekilde. Bir taraftan arkayı, bir taraftan da ön tarafı kontrol ediyorum. Çünkü sarp arazi, kontrol bende olması lazım. Kaybedersem burada sürüyü toparlamak da bayağı zor. Çünkü dikkat ederseniz ön tarafım hep sarp arazi. Bu şekilde ta koyun yatağına kadar devam ediyor. Demin bir arkadaşın yorum yaptığını gördüm. İsim vermeyeceğim. Bizim sadece video ile uğraştığımızı söylüyor. Asla bizim öyle bir önceliğimiz yok. Bizim her zaman önceliğimiz sürü. Böyle fırsat buldukça sürü kontrolümüzde olduğu sürece video çekiyoruz. Kontrolümüzde olmadığı sürece asla video çekmiyoruz. Çünkü bu sürü bize emanet edilmiş ve emanet edenlerin çoğusu da tamamen sermayesi bu sürü. Bizim kalkıp öyle bir Sadece video odaklı olma gibi bir şansımız yok. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Çünkü burada bulunduğumuz bölge sarp, kayalık, derin vadiler, çukurlar, ağaçlık alan çok var. Ufak bir dalgınlıkta kurt saldırısı hemen yanı başımızda olur. Ondan dolayı her zaman altını çizerek söylüyorum. Önceliğimiz sürümüz. Müsait olduğumuz zaman, sürü kontrolümüzde olduğu zaman video çekiyoruz. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü çok şükür ben bu konuda çok rahatım. Bunu da söylemek istedim. Artık yavaş yavaş sürüyü de koyun yatağına doğru götüreceğiz. Çünkü saatimiz de yaklaştı. Gidene kadar karanlık çökecek. Artık karanlık da tamamen çöktü. Sürüyü de sulama bölgesine doğru götürüyoruz. Orada suladıktan sonra koyun yatağına gideceğiz. Böylelikle de bir günün daha sonuna geliyoruz. Sürüyü şu yamaçtan çıkardık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama gerçekten köpeklerimiz de Allah'tan arkada geliyorlar. Sürüyü şu anda koyun yatağına getirdik. Hemen üst tarafımız koyun yatağı. Keçilerimiz de koyun yatağına doğru gidiyor. Bugünün de bu şekilde sonuna geldik.
Artık bugünkü son karemiz. Bizim köyün bir çobanın koçu çamura batmış ve uzun süre çamurda kalınca şişkinlik yapmış. Koç hemen bizim koyun yatağının biraz alt tarafında, benden rica etti. Git getir. Koç da çok şişkin olduğundan dolayı yolda doğru düzgün yürüyemiyor. Şu anda koyun yatağının alt tarafındayız. Burası da biraz riskli bölge. Çünkü koyun yatağından net görünmüyor. Tepeye çıkarıp biraz dinlendirdikten sonra koyun yatağına doğru götüreceğim. Ama gerçekten sabahtan beri yuvarlana yuvarlana şu yukarıdan aşağıya kadar geldi. Koç baya bir zorlanıyor şu anda.